Abi ne güzel salonlarda kırmızı halıların üstünde ihalelere giriyorduk. Silah yerine kredi kartı kullanıyorduk. Bacak yerine en fazla çek kırdırıyorduk. Nereden soktun bizi yeniden bu karanlık ve pis vadiye? Terli, kıllı, kara kara, ucuz deodorant kokan ne kadar adam varsa bu liman işinde.
Erhan, adamı kendimize ortak mı edeceğiz yoksa seni ikna mı edeceğiz? Beğenmiyorsan in gülüm. Otobüs durağı şurada.
Bu ara inen çok nasıl olsa bu otobüsten Erhan. Sen de in. Sen de sat bizi.
Nevzat.
Pardon abi.
Buyurun.
Aç baboş aç. Memati Baş görüşecek patronla.
Kemal içeride mi?
Kemal Bey sizi bekliyor. Bir tek sizi.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Siz kalın burada.
Oo, hoş gelmişsin Memati Bey.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyidir, ne olsun. Çalışıyoruz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz de bu mazot işine girmeye karar verdik Kemal Bey.
Oo, hayırlı olsun. Bir yardımımız dokunursa...
Dokunur diye geldik.
Tankeriniz var mı?
Senin kaç tane var?
on iki. Bir tanesi de yolda. Mart Nisan gibi teslim.
İşte yoldakiyle benimki yedi gemi ediyor. Yüzde elli bir ortağız Kemal Bey.
Anlamadım Memati. Bana çökmeye mi geldin?
Sen anlamadın Kemal. Sana ortak olmaya geldim.
Ortak aramıyorum ben.
O zaman belanı arıyorsun.
Arkadaş, paraya sıkıştıysanız söyleyin, borç vereyim. Delikanlı olun, bağış da yaparız. Söyle, ne kadar lazım?
Bak Kemal. Ya yüzde elli bir ortak oluruz ya da o çek defterini alırım, Yakarım. Benim olmayan altı gemini bununla tutuştururum. İçinde sen de olursun. Aklını başına topla Kemal. Çok vaktin yok. Akşama kadar topla. El sıkıştık, anlaştık.
Bitirin şunların işini.
Yürü gidiyoruz. Yürü! Yürü!
Memati, anlaşabiliriz.
Ben senin elini sıktım. Ortak olduk dedim, anlaştık dedim. Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir ortaksın, nasıl bir adamsın ki sıktığın eli kırmaya kalkıyorsun? Ben senin o elini kırarım Kemal. Ağlama. Kol kırılır, yen içinde kalır. Aile içinde olur böyle şeyler. Biz ortağız.